İçin. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine beraberiz. Bu videomuzda pazar yerlerine toplu işlemleri nasıl yapabiliriz? İşte nedir? Güncellemedir, fiyat güncellemesi, yani herhangi bir güncelleme, başlık güncellemesi gibi stok güncellemesi, desi güncellemeleri yaptığınızı düşünürsek bunları toplu olarak pazar yerlerine nasıl güncellemeleri yaparız konusunu anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir kendimizi bir sağ tarafa atalım. Şimdi arkadaşlar bunu anlık olarak nasıl yapabiliriz? Örneğin Trendyol'da 1000 tane ürününüz var, 10.000 tane ürününüz var. Bunların 500 tanesinin fiyatlarını Excel'de ya da manuel olarak güncellediniz. Ya da panelden güncelleme yaptınız. İşte desileri güncellediniz, stokları güncellediniz. Farz edelim. Bunları şuradan arkadaşlar menümüzde ürünler menüsü altında toplu ürün işlemleri var. Buraya girdiğimiz zaman burada yapılacak işlemler butonu tıklayarak burada baktığımız zaman neler yapabiliriz? Piyasa fiyatını güncelleme, N11 gün fiyat güncelleme, hepsi burada fiyat güncelleme, gitti gidiyor EPT AVM, Amazon, Trendyol, Çek Sepeti fiyat güncellemeleri yapabiliyoruz. Aynı zamanda ne demişiz? Desi güncelleme, stok güncelleme, toplu barkod oluşturma, pazar yerinde yasaklama, N11 hazırlık süresi değiştirme, N11 alt başlık değiştirme, hepsi burada listeleme durumu değiştirme, gitti gidiyor satış süresi değiştirme, kargo değiştirme gibi gibi burada tamamen seçenek çok arkadaşlar. Ben burada bu videoda örnek olarak pazar yerinde ürünleri güncelleme, yani bunun genelini nasıl yapabiliyoruz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada arkadaşlar burada tamamen size bırakılıyor. Yani bir zor bir sınırlama veyahut da bir şart koşulmuyor. Burada geldiğimiz zaman kategori seçerek örneğin tüm kategorileri güncellemesini yapmasını istiyorum. Ya da ben sadece Türk kahvesiyle değişiklikler yaptım, ona yapsın gibi burada seçim yapabilirsiniz. Burada temizleyerek tek tek de seçebilirsiniz. Örneğin ben tümünü seçtim. Ürün kaynağımız eğer bir XML firmasından çekiyorsak ürünleri, XML firması şöyle başka bir kaynaktan göstereyim.
XML firmasından çektiğimiz zaman arkadaşlar burada XML firmalarını görmekteyiz. Örneğin ben 7 stoksuz XML firmasının ürünlerini güncelleyeceğim de diyebilirsiniz. Buradan seçmiştik. Markaları seçiyoruz arkadaşlar. İsterseniz tümünü seçersiniz ya da sadece şuradaki markanın bilgilerini güncellemek istiyorum. Seçtim. Ve burada da arkadaşlar ben bu ürünleri nereden güncellemek istiyorum diye bize soruyor. Örneğin ben bu ürünleri sadece Trendyol'da güncellemek istiyorum dediğimiz zaman bu ürünler sadece Trendyol tarafından güncelleniyor. Ama siz burada diğer tarafları da seçerseniz ona göre pazar yerlerine güncelleme yapıyor. Şimdi şuradan devam edelim. Ben bu ürünleri Trendyol'da güncellemesini istedim. İşlemi tamamla dediğim zaman arkadaşlar bu API tarafının API bilgileriyle Trendyol'a bunlar gönderiliyor. Aşağı yukarı maksimum 1 dakika ile 5 dakika arasında güncelleme yapılmış oluyor. İşlemi tamamla diyorum. Gördüğünüz gibi işlem bitti. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar bir dipnot geçelim. Burada toplu kategori kısmını mutlaka inceleyin. Birçok kolaylığı size sağlayacaktır. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.